Evet, tekrar hayırlı uğurlu olsun. Bugün yeni hayatımızın ilk günü.
Emrine amadeyim Mert'ciğim. Haberin olsun. Ne ya? Benim tarzım bu. Kim güçlüyse her zaman yanında olurum. Böylece şirket her zaman kuvvetli kalır. Yani önceden güç Kazım Bey'deydi ama şu an sende. Anlayacağın Mert'ciğim, bende sorgulama yok. Ben sistem adamıyım. Madem öyle, gel böyle. O yüzden senin sözün benim için bir emirdir.
Sen bir sın.
Sen işine bak romantik adam. Serenada devam et. Biz burada iş yapıyoruz.
Akşam canlı yayın var.
Simin, senin için kuzen. Tek tek burnunuzdan getireceğim hepinizi. Yaşadığınıza pişman olacaksınız. Bu kadar çabuk mu?
Sorma Mert'ciğim. Ankara'nın özel ricası. Türkiye'nin en sert gazetecisinin karşısına çıkıp yeni politikaları anlatacağım.
Abime bak be, aslan abim benim. Görüyor musun Pamuk? Sende televizyon var mı ya? Yoksa gel benle birlikte izleriz, ha?
Cihangir, yeter. Sulandırma artık. Bu önemli. Bütün ülke izleyecek. Hataya yer yok. Akşam borsa kapanmadan da şu durumu bildirelim. Mert'in şirketiyle birleşmemizin resmiyetini tamamlayalım da milletin karşısına eksik bilgiyle çıkmayayım.
Akşama yetişir mi?
Yetişir tabii. Bir tek Mert'in imzası kaldı.
E, mali pürüzler de giderildiğinde imzayı atacağım tabii.
Merak etme, bugün paranın kalanı hesabına geçti. Doğru mu Zafer?
Evet Kazım Bey.
Aslına bakarsanız benim şirketin tüm mali hesaplarına ulaşmak için şifreye ihtiyacım var. Bazı kara delikler var. Resmin tamamını göreyim akşama kadar ben size haber vereceğim.
Mert'ciğim ne oluyor? Sen bize güvenmiyor musun yoksa?
Cihangir, bunun güvenle ne ilgisi var? İş yapıyoruz burada. Bu bir prensip meselesi.
Olmaz.
Anlayamadım Kazım Bey.
Mert, senin sorumluluğun bugünden sonra başlayacak. Senden önce yaptığımız işlerin detayına ihtiyacın yok.
Kusura bakmayın ama bu söylediğinize katılmıyorum.
Abim haklı. Böyle kapsamlı bir erişime ihtiyacın yok.
Erişim yoksa imza da yok.
Ben akşam bütün ülkenin karşısına çıkacağım, sen bana imza yok mu diyorsun?
Yanlış anlamayın ama
Burada doğru anlaşılacak hiçbir şey yok. Ve bu şirketin çatısı altında da benim sözümün üstüne söz söyleyecek kimse yok.
Tamam, bir yükselmeyelim, sakin olalım.
erişim yoksa imza...
Atma Mert. Zafer, paranın geri ödenmesiyle ilgili işlemleri başlat. Ben akşam o yayına çıkıyorum. Çıktığım zaman ya oldu derim ya da olmadı derim. Bunca zaman oluşturduğum itibarı bir gecede kimseyi yıktırtmam.
Şu telefonu kapat ya da dışarıya çık.
Abi önemli bir şey olmasa...
Şşş, korkma geçti tamam.
Mert. Hemen şimdi karar ver. Devam ediyor muyuz, etmiyor muyuz?
Tamam, kabul ediyorum, imzayı atacağım.
Adam, adam, adam.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu olsun tekrar. Ee, Zafer Bey imza işlemlerini hallettiğinde borsaya da bildiririz.
Zafer, bu arada bu yangın meselesiyle ilgili beni güncelle. Soruşturma ne durumda? Bana kesin sorarlar, taca çıkmayalım.
Bu akşam canlı yayında başarılar.
Teşekkür ederim.
Beyler görüşürüz.
Size bir şey soracağım. Karar verirken daha çok kalbinizin sesini mi dinlersiniz yoksa aklınızın mı?
Neden sordun?
Neyse, boş ver. Sabah bir şey okudum da o yüzden.
Ha, ben anladım, anladım. Sen şimdi yangından kurtuldun. E tabii hayatı sorgulamaya başladın. Ölüm tehlikesi hiç kolay değil. Ne ya? Dün dumanların arasından Süpermen gibi çıktın kapının önüne. Sonra bir anda yok oldun. Merak etmeyelim mi? Sonuçta bir tane abimiz var.
Senin bir tane daha abin var. İlgini biraz oraya yönlendirebilirsin.
Abi gerçekten merak ettik. Ne yaptın yangından sonra?
Ahmetciğim, ben yaklaşık otuz senedir bu soruyu duymuyorum. Ahmet,
Abi Macide ile ilgiliyse lütfen sorma.
kusura bakma diyecektim. Yabancı bir adamın yanında biraz yükseldim, affedersin.
Ne yabancısı ya? Biz bir aileyiz abi. Sen yine de içinde tutma. Geldikçe yapıştır, kaldırır Ahmet. Değil mi Yiğido?
Şu çocukla uğraşmaktan vazgeç.
Aşk olsun abi. Hiç öyle bir şey yapar mıyım? Ben onu çok seviyorum. Can o can.
Hokkabazlık yapma, canını okurum.
Neyse sen de akşam hazırlan, tutmayayım seni. Nasıl kolye?
Nereden çıktı o Cihangir?
Dün senin kayıp saatlerinden bir yadigar. Yengem verdi. Ucuz bir şeymiş falan ama manevi değeri çok büyük. Aman neyse, her şeyde maddiyat değil ki, değil mi?
Şirkette işler karışıyor. Burada aklı başında sadece ikimiz kaldık. O yüzden beraber hareket edelim.
Ben Kazım Bey'in bilgisi dışında hiçbir şey yapmam.
Şunu söyleyip durma. Abim o Mert denen herife şirketin anahtarını teslim etmek üzere.
Ben hiç senin gibi düşünmüyorum. Bak görmüyor musun adam nasıl hizaya geldi?
Numara yapıyor.
Odayı terk eder misin?
Aptallık ediyorsun.
Beni abinle konuşmak zorunda bırakma.
Ben de seni akıllı birisi zannetmiştim.
İnan öyleyim.
Alo. Harika. Muhteşem bir zamanlama. Teşekkürler. Sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol. Şimdi seninle bu konuştuklarımızı en baştan tekrar konuşacağız. Ya söylediklerimi yapacaksın ya da oğlun Can tüm Işık ailesini yakmaya teşebbüsten hüküm giyecek. Senin de şirkette son günün olacak. Nasıl? Neyse, kalıp bunları uzun uzun konuşmak isterdim senle. Fakat Macide ile randevum var. Biliyorsun hayatımın aşkı. Merak etme, bunları uzun uzun konuşacak çok zamanımız olacak.
Ben o heriften bu giderin hesabını sormaz mıyım? Ona bunun bedelini ödetmez miyim?
Sakin olacak mısın?
Sakinim ben, sakinim. Bir şeyim yok, tamam. Zehir gibi çalışıyor kafam. O gazeteci herifi ara. Neydi adı, Tolga mı ne? Söyle ona bu akşam Kazım Işık canlı yayındayken karısının fotoğraflarını internete sızdıracak. Aynı anda. Bizim çocuklara da söyle organize olsunlar, tetiği çalışması yapacağız. Kazım'a ilk büyük darbeyi bu akşam vuracağız.
Kazım Işık'ı böyle herkesin gözü önünde yıpratmanın bize ne faydası olacak?
Onu böylece yavaş yavaş kucağımıza oturtacağız.
Hayatım bize bir müsaade eder misin?
Benim Su Hanım'dan gizlim saklım yok.
Ama benim var Mert. Olamaz mı? Ya da Suhan'ın bir masak falan mı yani? Ondan bir şey saklanamıyor mu?
Tamam, ben çıkarım.
Kafamı sıkar giderim diyorsun ha? Helal sana Su. Bu arada Su ne acayip bir isim ya. Koymayanı dövüyorlar herhalde bu son yirmi beş yılda. Manitan mı? Doğru söyle.
Ne var Cihangir?
Sakin Mert'ciğim. Sert yapma. Hele sana bunu veren adama asla.
Ne bu?
İstediğin erişim.
Bütün mali sistemin kodları.
Yalan söylüyorsun.
Asla.
İyi de neden yapıyorsun bunu?
Bağlılığımı göstermek için. Pazara kadar değil, mezara kadar. Artık bundan sonra beni de bir su olarak kabul edebilirsin. Tabii bir yere kadar, çok fazla abartmadan. Ha, bu arada kodu aktive etmek için senden küçük bir ricada bulunacağım. Yengem Ferah. Bu aralar biraz bozuğuz. O yüzden ilk yönetim kurulu toplantısında eğlence sektörü bütçesini onaylayıp beni başa getireceksin. Bu kadar basit.
Tamam.
Söz mü?
Söz.
Harika. Ha. Bu arada bir couple date yapalım. Ben, sen, Ferah Su. Çok eğleniriz.